Postalanacak.
Sayın seyirciler, bel ve boyun fıtığı yeni teknolojiyle yarım saatte tedavi ediliyor. Koşuyolu Kalp ve Eğitim Hastanesi'nde lazersiz, ameliyatsız bir yöntemle yapılan bel ve boyun fıtığı operasyonu sadece yarım saat sürüyor. Bir iğneyle giriliyor, fıtığa ve ağrıya neden olan hücreler radyo frekans dalgaları verilerek yok ediliyor.
Bel ve boyun fıtıkları İstanbul Koşuyolu Hastanesi'nde farklı ve pratik bir yöntemle tedavi ediliyor.
Biraz daha gel. Yok yok, deminki gibi.
Uygulamanın en büyük avantajı ameliyatsız olması. Diskin içinden dışarıya taşarak sinirlere baskı yapan fıtığa ve ağrıya neden olan hücrelere bir iğneyle müdahale ediliyor ve sorunlu hücreler radyo frekans dalgalarıyla buharlaştırılıyor.
sekiz saniye ileri, sekiz saniye geri yaparak saat kadranı şeklinde diskin içerisindeki bütün hücreleri buharlaştıracağız. Ve disk normalde hem basıncı düşecek ve basıya neden olan, sinire baskı yapan olay, hadise bir daha olmamak üzere geri dönmüş olacak.
Hasta uygulama sırasında bayıltılmıyor. Sadece bel bölgesine lokal anestezi yapılıyor.
Hiçbir şey hissetmiyorum yani. Şimdi biraz sert bir şey vurdular herhalde.
Tedavi cerrahi bir işlem olmadığı için hem çok kısa sürüyor hem de hastanın normal yaşamına geri dönmesi kolay oluyor.
üç dakika içerisinde bir mesafedeki fıtığımız hallolmuş oldu.
Hem bel hem de boyun fıtığını tedavi eden uygulamanın ardından hasta aynı gün taburcu ediliyor.
Bundan sonra
Yapması gereken tek şey bir hafta boyunca korse takmak.
Sayın seyirciler, şimdi sırada oldukça ilginizi çekeceğinizi düşündüğümüz